Selam. İnsana bilmediklerini öğreten alemlerin Rabbi Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Şüphesiz kesin dönüş onadır. Bakın, Rabbimiz görüneni de görünmeyeni de bilen Rabbimiz şuradan güneş parlarken Rabbimizin nurunun izniyle ışığını verirken, ısısını verirken şu tarafta şimşekler çakıyor. Az önce dolu yağdı, yağmur yağdı, yerler birdenbire su oldu. Yani her şeye hükmeden Allah dilediğini dilediği şekilde yapıyor. Dilediği şekilde rüzgarlarla bulutları hareket ettiriyor. Dilediği şekilde yağmur yağdırıyor. Dilediği şekilde oradan türlü şekillerde bitkiler, otlar çıkarıyor. Ama insan o kadar ki nankör. Allah çoğu yerde nankör ve cahil diyor andolsun. İnsan çok cahil ve çok nankördür diye tekrar tekrar vurguluyor. Tutup bu bütün olan şeyleri doğanın, işte fiziğin kanunlarına, doğanın kendi tabiat dedikleri tabiat kanunlarına kendiliğinden olmaya bağlıyorlar. Bu işte gerçeği örtmek kafirliğin ta kendisi. Bunlar tabii ki kafir olmakla övünç dahi duyarlar. Kendilerinin bir gerçek, bir hak üzere olduğunu kesin bir şekilde zannettikleri için. Ve şöyle bir kendilerince bir delil <clears throat> sahibiler kendilerince. İşte Allah varsa haşa, haşa alemlerin Rabbi olan Allah haktır. İnkar edilemeyendir. Haktır yani, bütün her şeyi yoktan yaratıcısı ve tek ilahtır. Bunun nice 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 şekillerde delilleri vardır. Elçiler göndermiştir, ayetler vermiştir, mucizeler vermiştir. İşte hak kitap göndermiştir. O kitabın içerisinde insanın ilmini aşan nice konular olduğu aşikardır. İşte geçmiş, bakın şu yine eski kulelerden bir tanesi. Geçmiş topluluklardan Allah'ı inkar edenlerin, elçileri inkar edenlerin, yalancılıkla itham edenlerin işte şiddetli dünya azabıyla yakalamıştır ve bunun kalıntılarını yeryüzünde insana göstermiştir. Bunu düşünüp öğüt alasınız diye bunun Lut kavmi, işte eşcinsellik gibi zıvanadan çıkan Allah'ın gazabını hak ettikleri çok çirkin bir fiili yaygınlaştırmışlardı. Onu yok etti. İşte bu Medyen'i hak, işte ticaretlerinde, alışverişlerinde, hayatlarının birçok bütün yerlerinde artık düzeni dengeyi bozdukları için onları helak etti. Birçok kavmi, kentleri yok etti ve onların birçoğunu yerine apaçık bir şekilde insana gösterdi yerlerine. Bunun için yani Rabbimiz bir olduğunu, hak olduğunu, inkar edilemeyen olduğunu, her şey üzerinde hakim olduğunu bize kanıtlıyor. Bu kimseler kendilerine en büyük acıyı toplayan, gerçekten aklını artık tamamen yitirmiş, Allah'ın bir bilgi üzere kalbini kulağına mühür vurduğu, işte <clears throat> aklını artık engellediği kimse, o ilah nefsini artık benliğini ilah edinmiş, hevasını ilah edinmiş. Ona Allah'tan başka hiç kimse de kim yol gösterebilir diye Rabbimiz soru sormakta. Ona Allah'tan başka hiç kimse doğru yolu gösteremez de ulaştıramaz da. Biz bunun için o kimse işte bunlar Allah varsa haşa, Allah'ı kim yarattı? Allah nasıl olduysa işte bu doğadaki bütün olanlar, işte az önce bahsettiğim üzere bu kadar olay, şuraya bakın, şu yoğun bulutlar, şu taraf açık, şurada güneş. Az önce bir dolu yağdı, yerler işte birden su oldu. Yani biz zaten biliyoruz dünyanın düzenini, buradan bir suyla bin bir çeşit renkte, tatta, kokuda meyve sebzenin olması, yani insanın bir su damlasından bütün canlılar yaratılması, işte <coughs> insana ve insanlarda hakka tabi tanıklık eden, hidayete kavuşmuş, imana kavuşmuş, şahitlik eden binlerce belki milyonlarca insanın olması, yani sayı o kadar çok delil var ki Allah'ın bir olduğuna, hak olduğuna, kesin dönüşün olduğuna, Kur'an'ı ondan geldiğine. Kur'an'ın kendisi zaten bir delil. Yani bunu ince ince düşündüğümüzde doğru bir şekilde Allah'ın izniyle bu kendisini zaten delil olduğunu Allah'ın izniyle kanıtlıyor. Ama bu kimse işte haşa nasıl ki kendiliğinden olduysa doğadaki şeyler de fizik kanunları da aynı şekilde kendinden olur diyorlar. O zaman diyeceğimiz şey şu olur. Onlar da tıpkı Allah'ın, bakın tıpkı Allah'ın kendi varlığını, birliğini, bütün işleri onun hakimiyeti altında olduğunu, her şeyi onun hükmettiğini, her şeyi onun yarattığını delillendiren bize bir kitap indirmiş. O halde O halde senin bu doğa kanunu dediğin, işte fizik kanunu dediğin bunlar kendiliğinden oluyor nasıl? Haşa. Allah yaratmaya, Allah hiç kimsenin yaratılmasına ihtiyacı olmadan Allah zaten var diyorsan bunlar da zaten vardı diye bir savunmayı ısrarla sürdürüyorsan o zaman delil getir. İlah, Allah'tan başka ilah olduğunuz, ilah zannettiklerinizi delillerini getirin. Yani ilah olduklarına, işleri onları yürüttüklerine, güneşin, yıldızların belli bir kanunla, işte doğa kanunlarıyla kendiliğinden olduğuna bize delil getirin. Delil getirsinler. Onlara madem bir ilah, bir tek Allah'ın ihtiyaç duymadan onlar bir varlığını, varlığa var olabiliyorlar, varlığını sürdürebiliyorlar. O zaman onlar da Allah'ın tıpkı delil indirdiği gibi delil indirsinler. O zaman biz de bakalım delile. Anladınız mı? Yani Allah delil indirmiş. Varlığına, birliğine, bütün işleri onun hükmettiğine delil indirmiş ama ne yazık ki insan o kadar nankör, o kadar cahil ki kendine yani tutmuş savunduğu şeyler. Yani Allah'a gerektiği gibi kulluk yapmaktan yüz çevirdiği zaman şeytan onu peşine takıyor. Yeryüzünde hiç kimse Allah'ın dilediği dışında bir gram, bir adım atamaz, bir soluk dahi, bir soluk daha çekemez. Bütün hayatı veren Allah'tır. Allah ol der ve olur. Bütün her şeyi onun tasarrufundadır. Onun için yani gerçekten Allah'ın zikrinden, Allah'ın öğütlerinden, Allah'a ibadetten, kulluktan yüz çevirenler Allah ne diyor? Biz onları azdıran, yoldan çıkaran, saptıran bir takım arkadaşlar musallat ederiz. Onlar iyice onları yoldan çıkarırlar, saptırırlar. Onlar ise kendilerini doğru yolda üzere olduğunu zannederler. Artık onları Allah'ın kendilerine verdiği nimetlerin kıymetini bilmediği için Allah onlara o nimeti esirgemiştir, kalbine mühür vurmuştur, gözüne perde, kulağına ağırlıklar koymuştur. Artık öyle kimseye Allah dışında hiç kimse dilediği kadar konuşsun, dilediği kadar anlatsın, hiçbir şekilde onu doğru yola ulaştıramaz. Ancak Allah isterse dilediğini doğru yola ulaştırır ama Allah bir kimseye doğru yolu göstermesi için o kimsede bir hayır bulması gereklidir. Bir hayır ve ondan sonra Allah hikmetten inşallah ki ona yönelip iyilikle, duayla, doğrulukla ona yöneldiğinde Allah yine onun hayatında hikmetten doğru yolu, sırat-ı müstakim yoluna doğru bir yol tutması için onun hayatında bir takım sebepler meydana getirecektir, yaratacaktır. Ama yüz çevirmeye devam ederse daha da sapıtacağı yerden, daha da azdıracağı yerden, daha da şeytanın peşine takılacağı yerden, cehennemin en aşağılık yerinde, en adi yerinde helak olmaya, azapla yüz yüze kalmaya doğru yol alacaktır. Yani Allah kitap indirmiş. Kitapta açık bir şekilde bize nasıl